Kardeşlerim, Süleyman'ın özdeyişlerinde bilgelik diye bir şahs var. Tanrı'dan kişisel bir varlık olarak ve de başlangıçta Tanrı'yla beraber olmuş biri olarak konuşur. Şimdi bu Süleyman'ın özdeyişlerindeki bilgelik kimdir diye sormak istiyorum. Bu eskiden bir mesele, yine eski İsrail'de ve kilisenin erken zamanlarında bilgelik bir figür olarak, bir şahsiyet olarak düşünülüyordu. Tanrı'nın oğlu, insan oğlu, işte İsa Mesih Tanrı'nın bilgeliğidir diye yazıyor Pavlus. birinci Korintliler birinci bölümünün yirmi dördüncü ayeti. İsa Mesih Tanrı'nın bilgeliği ve Tanrı'nın kudretidir. Ancak bu bölümlere dönünce Süleyman'ın özdeyişlerinin birinci bölümünden dokuzuncu bölümüne kadar bilgelik bir şahs olarak konuşmaktadır ve bu edebi bir taktik mi? Edebiyatla ilgili bir üslup mu? Tanrı'nın sıfatlarını kişiselleştirmek. Ee, işte bu olay başka yerlerde görebiliyoruz. Mesela Mezmur yirmi üç. Beni kim takip ediyor? Tanrı'nın iyiliği ve merhameti ya da sadık sevgisi beni hayat boyunca takip edecek. Ya da başka mezmurlarda e, merhamet adaletle öpüşecek. Yani kişiselleştiriyor Tanrı'nın sıfatlarını. Ve dolayısıyla bu e, şiirsel bir e, anlatım tarzı olabilir, mümkün. E, ancak sekizinci bölümüne geldiğimizde bu kişiselleştirme olay biraz e, gitgide ciddileşiyor ve Tanrı'nın e, bilgeliğinin öz açıklanması anlamına gelmesi lazımdır. Yoksa bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla bu bilgelik kimdir diye sormamız lazım.
Ee, Bilgelik kim? Ee, Süleyman'ın özdeyişleri, biz yirmi beşinci ayetiyle başlarız. Dağlar daha oluşmadan, tepeler belir, belirmeden Rab dünyayı, kırları ve dünyadaki toprağın zerresini yaratmadan doğdum. Doğdum. O ilginçtir değil mi? Rab gökleri yerine koyduğunda oradaydın. Engin denizleri ufukla çevirdiğinde, bulutları oluşturduğunda, denizin kaynaklarını güç, güçlendirdiğinde, sular buyruğundan öte geçmesinler diye denizler sınır çizdiğinde, dünyanın temellerini pekiştirdiğinde, baş mimar olarak onun yanındaydım. Gün be gün sevinçle dolup taştım. Huzurunda hep coştum. Onun dünyası mutluluğum, insanları sevincimdi. Harika, harika sözlerdir değil mi? Şimdi Bilgelik birinci bölümünden dokuzuncu bölümüne kadar genellikle bir ablanın sesi ya da bir teyzenin sesi, bir annenin sesiyle bayansı konuşuyor. E, Hohma demek hikmet, demek bilgelik. Yani İbranicesi hohma. Hohma e, gramer olarak e, din, dil bilgisi içerisinde e, dişi, dişil kategorisinde, eril değil, dişil. Dolayısıyla e, mı, e, bayan olarak anlatıyor bilgelik. Ama genelinde kucaklayan, büyük e, sıfatlar, kavramlar, gerçekler, e, bayan diye e, anlatılır eski dillerde. E, Yunanca'da bilgelikin, bil, bilgeliğinin e, adı, çevirisi Sofia. Ne güzel bir isim. Sofia. Sofia demek bilgelik demek. O da e, bayansı ya da dişil bir e, grameri var. Sofia. Bu bilgelik kimdir? Şimdi ikinci bölümünde diyor bilgeliği ararsan, bilgelik için yakarırsan, çok istersen, acıkıp susarsan, bağırırsan, araştırırsan, o sana gelecek.
O Rabbin ağzından çıkan, yüreğine giren, seni yenileyen bir varlık olarak gelecektir sana ve seni değiştirecektir. Bu kutsal ruha be-, benzemiyor mu? Kutsal ruha benzediğini düşünüyorum. Yeşaya on birde kutsal ruh, Rabbin ruhu, Mesih üzerinde e, olduğunu anlatıyor. Ve bu kutsal ruh, Allah'ın ruhu, bilgeliğinin sıfatlarıyla anlatılıyor. E, altı sıfat artı Rabbin ruhu sıfatı eder yedi sıfatlı bir ruhtur ve Mesih'i mesheden ruhtur. Yüce Tanrı insanları yaratırken erkeği ve dişi, adam ve bayanı yarattı. Kendi suretinde ve kendi benzeyişine göre. Ve dolayısıyla bilgelik Tanrı'nın ruhudur ve bazı bizim e, anladığımızda dişil sıfatları taşımaktadır. Sevgiyle dolu, kucaklıyor, koruyor, savunuyor, bakıyor ve seni bereketli bir insan haline getiriyor. Hatta Süleyman'ın özdeyişlerinin edebi yapısına bakacak olursak, dokuz bölüm boyunca bu bilgelik konuşuyor. Böyle bir bayan sesiyle konuşuyor, mükemmel bir abla gibi konuşuyor. Seni koruyacak, seni yenileyecek. Dünya onun aracılığıyla yaratıldı. Bütün doğruluk onun aracılığıyla pekiştirildi. Sonra kitabın sonunda otuz birinci bölümünde kim erdemli bir kadın, erdemli bir eş bulabilir ve onun niteliklerini sıralıyor. Yani genç adam hitap ediyor, genç erkekleri hitap ediyor özellikle Süleyman'ın özdeyişleri. Ve başında bir bayana ihtiyacın var, o da bilgelik. Fahişeler değil, bilgelik. Dünya değil, bilgelik.
O bayan senin arzulaman gereken bayandır. Ve kitabın sonunda bir başka bayan da lazım sana. O da iyi bir eş, sağlam bir eş. Onu ara, onu bul, ona sahip çık. O hayatına bir tac, bir onur, bir düzeltici güç katar. Dolayısıyla kanımca bilgelik, bilgeliğinin şahsiyeti gerçek bir şahsiyet ve özellikle kutsal ruhu yansıtıyor. Kutsal ruhun sıfatlarını taşıyor. Kutsal ruhun kucaklayıcılığı vesaire. Yanlış anlaşılmasın, kutsal kitapta kutsal ruhun dişi olduğunu söylemiyor. Bir bayan gibi olduğunu söylemiyor. O başka bir düşünce. Ama e, bayanlar Tanrı'nın sıfatlarını taşıdıklarını söylüyor. Farkını görüyor musun? Şimdi başında söyledim, Allah'ın ruhu suları üzerinde geziniyordu, dalgalanıyordu ve o gezinmek kelimesi bir anne kuş kendi yavrularına yaptığı e, hareket. E, İsa Mesih kendisi e, dedi, bir anne tavuk gibi bütün civcivlerini toplamak istedi. E, şahinlerden, kartallardan onları korumak istedi. Ama gelmediler. Yani bu dişil e, duyguları ve sıfatları Tanrı'nın sıfatlarıdır aynı zaman. Dolayısıyla bilgelik bu şekilde e, anlatılması e, doğaldır. Ancak sekizinci bölümüne girince bir doğumdan bahsediyor. Ve eski kilise babaları hep diyordu, bu Tanrı'nın oğlu. Tanrı'nın oğlu ezelden babadan doğmuş. Ebediyen bir babadan çıkma hali var. Nasıl bir akıldan bir söz çıkıyorsa babadan oğul çıkıyor, geliyor yaratılışına, insanlara. Ve dolayısıyla doğum kelimesi Allah'ın oğluyla ilgili bir kelime olduğundan emindiler. E, bu doğum kelimesi, ben İbranicesine baktım, çok ilginç e, birkaç kelime var e, bu konuda, evvelki ayetlerinde de var.
Ee, bir kelime var, e, bilgelik diyor, ben yaratıldım ama e, eski çeviride e, çok derin alimlerine göre, alimlere göre, eski Yahudi alimlere göre de bu kelime yaratmak değil, e, edinmek. Yani Allah yollarının başında beni edindi, bana sahip çıktı. Ne anlama geldiyse hikmet sürekli Allah'ın sıfatlarından biri içlerinde e, hikmeti olmadığı bir zamanı hiç olmadığı ama harekete geçer geçmez bilgiliğe sahip çıkıyor. Edindi kelimesi. Yaratılma kelimesinden e, e, bana, bana ed, beni bana sahip çıktı, edindi. Şimdi diğer kelime bu doğum kelimesi birinde bir bu evlat kelimesinden geliyor. Velat, evlat, yani bir doğum var. Ama diğeri bir başka e, şeydir. Bir kelime var İbranice'de, bir dönmekle e, ilgili hızlı bir dönüş, e, doğum olarak yorumlanabiliyor. Yoksa e, hızlı hızlı dans etmek, yoksa e, acı içerisinde kıvrılmak anlamlarına gelebiliyor ve dolayısıyla biraz yoruma açıktır. Ama e, burada diyor babanın önünde, Rabbin önünde seviniyordum, coşuyordum. Bana bir dans e, düşüncesini veriyor. Bir coşku, bir enerji e, bana öyle geliyor ama dediğim gibi yoruma açık. Baş mimar kelimesi eril ve dolayısıyla bu sekizinci bölümünde ben şöyle görüyorum. Ruh sekizinci bölümüne kadar konuşmaktadır. Ama ruh sekizinci bölümünün derinliğine girdikçe oğul aracılığıyla, oğul üzerinde, oğulun sesiyle konuşmaktadır. Baş mimar idim, babanın önünde coşuyordum. Ve dolayısıyla e, göreceğimiz gibi Tanrı'nın sözü nerede varsa, yani oğlu nerede varsa, Tanrı'nın nefesi de var, yani ruhu da var. Onun için Tanrı sözü her zaman mesh edilmiş oğul idi. Ee, bazen bunu elçilerinin ifadelerinde görüyoruz. Mesih Ee, İsrail'i Mısır'dan çıkarttığını e, okuyoruz. Ee, o kaya Mesih idi Pavlus diyor. O İsa Mesih'in meshedilişinden bahsetmiyor. Tanrı'nın oğlu ezelden ruhunu taşımaktadır. Ruhunu taşımaktadır. Dolayısıyla bilgelik kimdir? Bilgelik Tanrı'nın ruhu ve oğludur. Ve oğludur, baş mimardır. Bilgelik Tanrı'nın sesiyle konuşmaktadır. Hem Tanrı'yla beraber hem de Tanrı'nın otoritesiyle, kurtarıcılığıyla, hayat kaynağı olmasıyla konuşmaktadır. Yani o yetkiyle konuşuyor. Ee, örneğin sekizinci bölüm Süleyman'ın Özdeyişleri sekiz, otuz beş, otuz altı. Çünkü beni bulan yaşam bulur ve Rabbin beğenisini kazanır. Beni göz ardı edense kendine zarar verir, benden nefret eden ölümü seviyor demektir. Bilgelik Tanrı'nın mutlak mutlak yetkisiyle konuşmaktadır ve Tanrı'nın e, yaşamıyla dolu, onu bulmak yaşam bulmak demek ve onu göz ardı etmek, ölümü kucaklamak demek. Dolayısıyla ben diyorum ki bilgelik bir şekilde kurtarıcı, diğer boyutta yargıçtır. Nihai yargıçtır. Bu tanrısal bir varlık olduğu bellidir. Kişisel bir varlık olduğu bellidir. Şahsiyete sahiptir. Tanrıdır. Ama Tanrı'dan farklıdır. Değil mi? Tanrı'dır ama babadan bir fark var. Rabbin beğenisini kazanır. Beni bulan Rabbin beğenisini kazanır. Rab var, bilgelik var ama bilgelik kurtuluştur. Ebedi hayattır. Amin.